Bu topraklar sadece bereketin değil, aynı zamanda adalet arayışının, vicdanın ve kardeşliğin toprağıdır. Diyarbakır'da söylenen her söz sadece bu şehre değil, Türkiye'ye, hatta ümmet coğrafyasına yankı verir. Bu şehir sabrın, direnişin, inancın ve hakikat mücadelesinin adıdır. Bugün de bu şehirden bir kez daha haykırıyoruz. Barışın, kardeşliğin ve adaletin önünü açalım. Kardeşliği büyütelim, öfkeleri küçültelim. Çünkü biliyoruz ki bu topraklarda kardeşliğin kazandığı her yerde huzur yeşerir, savaşın kazandığı her yerde yürekler solar. 40 yıldır bu ülkenin evlatları farklı isimler altında acılar çekti. Kürt meselesi sadece bir bölgenin değil, bu ülkenin tamamının meselesidir. Bu meselede maalesef kan döküldü, ocaklar söndü, nesiller yitirildi. Artık yeter, kardeşliğimizi büyütelim. Silahın değil, sözün konuştuğu bir Türkiye mümkün. Biz adil bir devletin ve özgür bir toplumun aynı anda var olabileceğine inanıyoruz. Devletin şefkatiyle milletin vicdanını buluşturalım. Artık her bir insanın “benim devletim bana adil davranıyor” diyebildiği bir Türkiye'yi hep birlikte inşa edelim. Barış sürecine dair yapılan her olumlu girişimi kimden gelirse gelsin samimiyetle desteklemek bizim görevimizdir. Çünkü biz biliyoruz ki barış sadece suskunluk değil, adaletin tecelli etmesidir. Bugün ülkemiz ekonomik olarak da zordadır. Gençlerimiz işsizlikle, çiftçilerimiz borçla, emeklilerimiz geçim sıkıntısıyla mücadele etmektedir. Ahlaki yozlaşma, kutuplaşma, liyakatsizlik ve israf toplumun huzurunu tehdit etmektedir. Ama biz karamsar değiliz. Çünkü biliyoruz ki bu ülkenin imkanı da, inancı da, iradesi de vardır. Bizim yolumuz adil düzenin, yaşanabilir bir Türkiye'nin, yeniden büyük Türkiye'nin yoludur. Bugün karanlık gibi görünen tablo aslında bir doğum sancısıdır. Yeter ki biz inancımızdan, sabrımızdan ve kardeşliğimizden taviz vermeyelim.
Kıymetli kardeşlerim, bu dava sadece bir parti meselesi değildir. Bu dava adil düzen isteyenlerin yeniden ayağa kalkma davasıdır. Kapı kapı dolaşacağız, gönül gönüle vereceğiz. Düğünlerde, taziyelerde, tarlada, çarşıda, okulda, fabrikada olacağız. Çünkü bu dava masa başında değil, milletin kalbinde yeşerir. Gençlerimizi yetiştireceğiz, kadınlarımızı güçlendireceğiz, yaşlılarımızın duasını alacağız. Her mahallede, her köyde, her kalpte saadetin sesi yankılanacak. Unutmayalım, biz bu davayı sadece seçim kazanmak için değil, insanı kazanmak için, Allah rızası için sürdürüyoruz. Bugün Gazze kan ağlıyor. Arakan mazlum, Yemen yetim, Suriye yıkık. Ama biz susmayacağız. Çünkü biz inanıyoruz, bir yerde zulüm varsa orada Müslümanın görevi susmak değil, hakkı haykırmaktır. Bizim davamız sadece Türkiye davası değil, ümmetin diriliş davasıdır. Kardeşlerim, zor günlerden geçiyoruz ama unutmayalım. En karanlık gece sabaha en yakın olandır. Bu milletin sabrı, bu davanın haklılığı ve bu teşkilatın gayretiyle inşallah çok yakında adaletin, barışın ve kardeşliğin güneşi yeniden doğacaktır. Saadet Partisi bu ülkenin yeniden umutlanmasının adıdır. Diyarbakır bu umudun merkezi olacaktır inşallah. Gelin hep birlikte yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye, yeni bir dünya için el ele verelim. Rabbim gayretimizi bereketlendirsin, birliğimizi daim kılsın, adil düzeni bu topraklara nasip etsin. Allah'a emanet olun. Selam ve duayla.